Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Control Army oynuyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet.
Ee, bu oyunu herhalde çoğunuz biliyorsunuz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Eskiden çok popüler olan bir.
Selam verin. Arkadaşlar yorumlara aleyküm selam yazmayan.
Tamam, şimdi ben bir tane bölge aldım, sen de al orayı.
Ben de aldım. Ben de senin yerini aldım.
Bu arada oyunda bir sürü kod var. Ben kodlarla başlayacağım.
Of. Oğlum bu. Aa, bu benim hayrı olsun. Hayrı.
<laughs> Tamam, hayırlı olsun.
Oğlum bu.
<laughs> Kesinlikle eskiden kalma bir şey değil bu. Şöyle ben oyunun kodlarını yazıyorum şimdi. Böyle kod varmış.
Bir saniye ben de.
Bu ne? Hepsi çalışıyor be.
Çalışıyor.
Çalışıyor valla. Ama büyük ihtimal bu çalışmaz mı?
Allah.
Çalış çalıştı. Hatta bana bir tane yer verdi.
Aa, verdi lan. Harbi çalışıyor.
Ben kodları bitirmek üzereyim şimdi. Underwater. Release varmış. Hello diye kod varmış. Bir de waterfall, yani şelale. Evet, bunlarla beraber yedi K paramız oldu. Oyun bitti arkadaşlar. Bu kadar, niye bu kadar fazla geldi? <laughs>
Bilmiyorum. Arkadaşlar bir demiş ki öldü. Ama kral geri döndü.
Yani Emir hiç oynamadı, Emir, Emir de oyunu biliyor. Neyse tamam, şimdi buna geliştirme yapabiliriz de şimdi değil.
Ben bu oyunu oynamadım mı? Sen öyle mi sanıyorsun Furkan?
E sen bu oyunu oynamadın. Öbür oyunları oynadın da.
Ben buna benzer bir tane oyun oynamıştım, hatırlıyorum.
Alt tarafı aradan bir sene falan geçti yani. Neyse ben başlıyorum. Şuradan bir tane görevci, görevci var, bir tane görev alayım ondan.
Geçersiz kod diyor.
E, o öyle olabiliyor Emir'e. Bazı kodlar çalışmıyor.
Benim altı bin yedi yüz liram oldu senin.
Benim yedi bin yedi yüz elli.
Nasıl oğlum? Aynı kodları yazmıyoruz.
Sen şey yap, boşlukları da algılıyor bu arada. Böyle en başta böyle böyle biraz uzun sürüyordu. Heh. Çanta doldu dedi, daha bir tane çiçek kırdım. Bir çiçekle çantayı dolduruyorsa ne diyeyim, odunlar. Çıkmayan odundan biz nasıl odun aldık? Çiçekten odun nasıl düştü abi? Şimdi ben bunlarla bir şeyler alayım. Devam ediyoruz.
Ses geldi mi?
Şimdi ben bir ilk önce zırh alacağım. Bir dakika ama
Bana e, oyunda istek atmanız gerekiyor.
hmm, Sıraçlı geldi bu arada. Ee, bu ne? Bir dakika, ben şimdi orduma bir şey alacağım ama orduya ha, bir şey gelmemiş. Şimdi bir tane zırh alayım. Tamam, yedi bine şu zırhı aldım.
Kardeşimiz bize.
Para bitti. <laughs> Harbiden para bitti.
Oğlum zırhı ne yapacaksın?
Zırh can arttırıyor.
Minecraft mı oynuyorsun?
Tamam, bir de çanta aldım. Tamam, silah da biraz biriktirip alırım.
Oğlum ben şu Furkan ben şeyimi ordumu arttırmak istiyorum. Nasıl arttıracağım?
Şu an arttıramazsın oğlum.
Niye mi?
Şu an çünkü çok küçük. <laughs> Seviyeleri düşük bir de. Şu domuzu kesersek ne verecek bize? Ha, kaç para verecek yani?
Aa bak ordu dükkanı var burada. Ordu dükkanı.
Ama şu an onu alamıyorum. Biraz fazla istiyor.
iki K diyor. beş K diyor.
iki K askere.
Evet. beş hayır asker değil.
Asker.
Hmm, ev, evlerden var ya evlerden.
Ama bence alma yani. Bence kılıç falan al. Kılıç zırh al. Şimdi kaç altın verecek? elli iki altın verdi, güzel.
Bir tane şundan.
Tamam şu ben ilk görevimi bitireceğim. Mavi çiçekle kırmızı çiçek al diyordu.
Ben iki tane aldım valla.
Ne aldın?
Ee, o bir sarı adamlardan var ya ben.
Sarı hayri. Şöyle ben görevimi bitireceğim.
Sarı hayrilerden bir sürü var.
Bir tane daha mavi çiçek kesersem görev bitiyormuş.
Bak sarı hayrilerden üç tane var bende.
Sen direkt barak aldın da Emir onu hepsine teker teker eşya alacaksın. Yani onun için üç kat para biriktireceksin şimdi. Tamam ben ilk görevimi bitirdim, bakalım ne kadar para verecek. Bir de şeker vermiş ama şekerle ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. iki yüz elli altın verdi ve bayağı verdi. Sıradaki görev neymiş? dört tane çalı. Aha bu bir çalı. Hayırdan daha çok vuruyorum ben, bu ne? Da ben sadece yönetiyor muyum? Yo. Çanta doldu abi.
İki dakika boyunca siz verin.
Bunu bir öldüremediler ya. Oğlum diğer hayriler nerede?
Çalıyı al Hayri, çalıyı al.
Oğlum diğer hayriler yok. Ha burada iç içe girmişler.
Oğlum bu ne? Seninkiler niye yerin dibinde?
Oğlum biz domuz kestik. Ee, bana gel.
Domuz kesince elli altın veriyor.
Ha altın veriyor.
O odun değil yani. Görev yapsana Emir. Görevler iyi altın veriyor.
Ben bir çal çal şey alacağım. Golem, goleme saldırıyor.
Goleme e, vurma vurma, öldürür. Öldürür oğlum askerlerini. Askerlerini zaten bir vuruyor.
Askerler bir daha doğuyor mu?
E, doğuyor da ama bir bir vuruyor Emir yani onun canı biraz fazla.
Şey olmaz.
O yüzden daldırma. Böyle bir tane daha çalı aldı. Kaç çalı diyordu bu? dört çalı diyordu.
Çıkın çıkın çıkın. Öl Oğlum öldüler lan.
He yani bir zahmet ölsünler Emir.
Ben ölüyor muyum bu arada?
Sen yok. Nereye gidiyor golem? Bence golemle çok uğraşma.
Golem beni öldürüyor ya.
Golem sana nasıl vurdu? Normalde vurmuyordu. Tamam yine çantam dolmak üzere, o yüzden çantayı satacağım. Bir K para olsun, bir tane kılıç alacağım şu Hayri'ye.
Ben bu golemi öldüreceğim.
Elle vuruyor çocuk.
Ya bir tane daha çalı. Şu hemen şuradaki çalıyı alayım. Ne kadar uzağa gidiyor? Yine uzağa gidiyor be bu. Buradan vuruyorum. Vurdukça, hayvan dışında her şeyi vurdukça odun geliyor. Odunları satıyoruz zaten. Ne kadar odun varsa canında o kadar altın veriyor. Fakir kalıyor sonuçta.
Geldim.
Geldin. Görev bitti.
Geldin de bizim sunucuya gelmedin ki.
üç yüz altın verdi.
Onu demiyorum zaten.
Sıradaki görevimiz neymiş? üç tane ağaç yok et. Ne kadar canı var bunların? altmış canı falan var. Tamam, alırız. Ama ben bir tane kılıç alacağım.
Benim altı tane şeyimi öldürdü. Oğlum hayciler şehit oluyor lan.
<laughs> E, bir zahmet. Çünkü goleme, golem iyi vuruyor.
Tuki tuki bak saldırma sakın. Bunlar benim ha.
İşte Emir o yüzden zırh al. Zırh al diyorum.
Yok gerek yok.
Gidip de direkt baraka alırsan öyle yanarsın. Şimdi ben kılıç alacağım.
Golemi öldürdüm. iki bin liram oldu.
Ama yani ben Emir yine geliştim.
Silah dükkanı.
Artık artık elle vurmuyor.
Evet.
Kılıcı var Hayrim'in.
Satın al.
Kaç vuruyor bakalım? yedi, dokuz, on dört. yedi, beş. En az beş vuruyor. En fazla on iki vuruyor. Oo, şimdi artık ağaçlar ölüyor direkt.
Aldım şimdi. Nereden aldım?
Kılıç mı aldın?
Ha, eşyalar.
Şey, hayır, şeye gideceksin.
Ha,
Barakalarına gideceksin onların. Barakalarının birine al, birisine koyabiliyorum bu arada. E'ye bas, ondan sonra soldan silaha tıkla. İşte ne diyorsa artık.
tak.
Oradan seç kılıcını.
Ha, birisinden şey çıktı şimdi.
Çünkü üç tane baraka aldım ve üçünde de bir tane asker var.
Bak.
Görev bitti. Ben şimdi bu görevde ne kadar verecek?
No.
Hadi fazla ver. Ne kadar? iki yüz elli altın. İyi ya. Şimdi ne istiyor?
Oğlum bir tane adam var çatılarla geliyor.
Bir tane domuz yok et diyor. Buraya gel domuz. Tosuncuk seni.
Bu benim domuzum. Saldırmayın lan.
İkimize de sayılıyor Emir.
Ha.
Bu arada sen yine fazla vuruyorsun da ben on dört falan vuruyorum. Seninkiler bir bir vuruyor.
Ben kılıç aldım. iki bin liralık kılıç aldım ben. Benimkine.
Ama bence bir tane bin, iki tane bin alsaydın daha iyiydi.
Yok abi.
Kanka bekleyin, ben şu telefonu iki dakika.
Ben şimdi takım dükkanı, çanta dükkanı.
Hadi bakalım.
Çanta dükkanı.
Böyle bir tane domuz aldım.
Ee, beş yüze var mı?
Yeterli para yok.
Domuz içinden yay çıktı, bu ne abi?
Gençler goleme saldırın. Haktır Allah. Kıs kıs çık çık.
Emir kafayı mı yedin?
Oha adama kılıç hediye.
Şimdi ben de golemi alacağım lan. Hadi bakalım.
Kılıç hediye ettiler bana valla.
üç yüz elli canı varmış. Bakalım ben alabilecek miyim? Her türlü ölecek de yani. Benim asker.
Benim iki tane adamımda da kılıç var.
Bana niye vuruyorsun kardeşim ya?
Evet.
Git Hayri'ye vur, Hayri'ye.
Bir adet.
Hayri ölümsüz. Ben de ölümsüzüm de yani. Ben olmadan bir şey yapamazlar.
Bak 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 geldiler, bak benimkileri görüyor musun? Tak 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 elli elli vuruyor.
Oba elli altı elli altı vuruyor. Oba. Neredeyse bir kapara oldu. Şöyle vuralım yine. Ve ben şu görevi bitireceğim.
Bin biriktirip bir tane şey alacağım. Saldırın saldırın. <laughs> Saldırın goleme.
Bir tane daha kılıç almışsın. Goleme vurun beyler, aynen.
Saldır.
Goleme vurun.
Almadım, ona hediye verdiler.
Bu ne oğlum, sen bayağı iyi vuruyorsun.
Saldırın hayrilerim.
Bana on dört altın verdi. Ben fazla fazla vuruyorum. Bir de on dört altın ver.
Sen mi daha fazla vuruyorsun ben mi?
Ne sen daha fazla vuruyorsun da ben de vuruyorum.
Aha golem çıktı. Haktır Allah.
Golem fazla fazla çıkıyor.
Vurun vurun.
Azıcık da bana sal. Aha, yay çıktı.
Aha bir tane daha kılıç geldi. Oğlum bir tane daha kılıç.
Yay çıktı bana.
Bana kılıç geldi.
Güzel. Nerede? Burada gözükmüyor yay.
Artık hepsinde kılıç var benimkilerin.
Ha, iyi. Son domuzumu da keseyim. Şu görevi alayım. Sonra videonun sonuna gelelim.
Siz emin misiniz Roblox oynadığınıza?
Saldır saldır. Arkadaşlar ne diyorsun Sıraç?
Hiç.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesi istiyorsanız beş like gelsin. Lütfen beş like. Lan bir tane daha kılıç geldi Furkan.
üç yüz kırk altın verdi bak.
Oğlum bir tane daha kılıç geldi.
<laughs> Bana atabiliyor musun?
Oğlum ama on dokuzluk bu daha iyi. Ben şimdi bunu takacağım.
Şimdi bu görev diyor ki bir tane silah al diyor. Şu golemi öldürürsem herhalde alırım.
Şimdi ilk taktığım yirmi dokuz. Bunu değiştirmeyeceğim.
Şu görevi de bitirelim.
on yedi bu. Bu on sekiz. Tamam, şu on yediliği değiştireceğim. on dokuz. Tak. Şimdi saldırmaya geliyor. Saldırın çocuklar. Haktır Allah. Haydi benimkiler. Allahu Ekber.
doksan altı altın aldım. Benim iki bin para yapmam lazım.
Yaparız kardeşim. Yardım edem.
Etme etme. Ben para almıyorum.
Oğlum ben çantadan kazanmıyorum. Golemden kazanıyorum parayı.
Ben adam akıllı para almıyorum yoksa.
Dur, gelin gençler. Bırakın bırakın lan. Onlara bırakın lan.
<laughs> yirmi altın aldım.
Oğlum.
<laughs> Vermeseydi daha iyiydi. yirmi altın ne abi? Trade falan yok mu ya? Ama ben bir tane, şu an benim şansım daha arttı diyor.
Şey... Saldır saldır saldır.
Ben bir tane ustalık başarmışım, becermişim bir şey.
Bana da salacak mı? Senin çantan dolmuş ha.
Yok yok tamam. Oğlum ben çanta kullanmıyorum ki. Oğlum şuna saldırın lan.
Ya saldırtma artık, yeter.
<laughs> Yardım ediyoruz ya.
Etme, istemiyoruz, istemiyorum.
Senin yardımını istemiyorum. Oğlum vallahi çantadan kazanmıyorum ben ya.
Zaten çanta küçük diye az para alıyor.
Go- Golem kötü ya.
Golem kötü.
Benimkiler domuza tek atıyor.
<laughs> Golem kötü.
Goleme ben az önce kötü mü dedim lan?
Evet, az önce golem kötü dedim bildiğin.
Mal. Ordu tükenı. Ordu tükenı.
Oğlum daha ne alacaksın? Fiyatları artıyor onların. Emir zırh al onları, zırh zırh.
Aa,
Ya da ya da daha güçlü kılıç al.
aa dur zırh alayım. Zırh. E.
Bu arada elimizdeki asayı da geliştirebiliyoruz.
iki bine iyi. Sen, sendeki hangi zırh?
Bendeki yedi bin.
Çimen.
Aynen.
Saldırın kıs kıs kıs. Ölmesin seninki.
Öldü.
Allahu Ekber.
Öldü. Aa, ölmedi. Aha zırh çıktı bundan ama bu kötü zırh.
Kim öldü demiş lan.
Bu zırh kötü. Bir tane yayım var.
Bana yardım et.
Bir tane zırhım var fazladan.
Aa beş askere diğer bölgeye geçebiliyormuş. beş asker.
iki bine kılıç var ama alamıyorum ya. Param yok. Peki benim benimkinin elindeki kılıcı ne?
Geçer.
beş vuruyor oğlum.
Ben bunların hepsine beş yüzlük şey alsam ne olur?
Artık altı vuruyor. beş yüzlük ne?
Zırh.
O bile iyidir yani. Zaten yazıyor değerleri. Markette.
Bakıyorum.
Şöyle ben şu görevde hemen bitireyim. Bunu çıkar kardeşim, al. Bir yeni kılıcı tak. altı vuruyor bu.
beş yüzlüğün savunması on yirmiymiş. otuz kırk.
İşte canını arttırıyor yani onu.
Ben, ben iki bin liralıktan aldım.
Bu da beş yüz altın verdi. İyi. Bu, bu görevde biraz fazla şey istiyormuş. Bu bir sonraki bölümde olsun. Ben o zamana kadar kasarım.
Bir dahaki videoda. Evet. Biz zaten videoyu çekeriz.
Evet.
Atarız size. Merak etmeyin. Ben de şu şeyi kapat. Dur şu şeyi giydireyim zırhı. Bak.
Hop bir anda kum oldu.
Hadi gel. Gel. Gel videoyu bitirelim.
Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Çünkü bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.